İyi şanslar dilerim.
Teşekkür ederim.
Çünkü her zaman söylüyoruz Alper Beyciğim, bilgi yarışması gibi gözüküyor <laughs> ama temeli şanstır.
Evet.
Takıldığımız soruları gördünüz. Pata hariç. Onu bir kenara koyalım. Öyle şeyler de olabiliyor. Büyük şanssızlık. Yani ilgilenmediğimiz konudan bazen olmadık bir kelime çıkabiliyor ama takıldığımız ve ciddi zararlar gördüğümüz kelimeler aslında harf başka yerden gelse çözülebilecek şeylerdi. Değil mi?
Evet, genellikle.
Heh, hanımefendilerin yüzüne gülmeyen o şans <laughs> ümit ediyorum sizin yüzünüze güler. Çünkü efendim şu anda yedi bin yüz puandayız. Halihazırda ben bugün dokuz binlere doğru ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Ben de öyle ümit ediyorum.
Başlayalım mı hocam?
Tabii.
Buyursunlar. İlk soru biraz uğraştırır ama belki üç yüz belki dört yüz göreceğiz. Ürkmeyelim harf almamak, harf almaktan. Sözde, sanki bu anlamlarda kullanılan bir söz.
Harf alayım.
Heh, bir tane aldık. İlk sesli harfi bu. Beni seviyormuş söylediğine.
Güya.
Güya. Gayet güzel. Şimdi burada harf almakta çok acele etmeyelim Alper Hocam. Çünkü bir tane ipucum var. Önce soruyu okuyayım. Sonra gerekirse o ipucunu da paylaşırım. Diyor ki bir kimsenin dinin buyruklarını yerine getirmek için yaptıkları, hatta bunun da
İbadet. Hı hı.
yani eylemler anlamına geliyor. Hatta bir de bunun defteri var, kitabı var.
Amel.
Oldu bitti. yedi yüz oldu kasa. Böylelikle geçtik beş harflere. Korkmuyorum. Gelsin efendim, çok kolay soru. Yolcu taşıtlarında yüklerin konulduğu yere Fransızca kökenli hocam.
Bagaj.
Bagaj deniyor. Ne yazık ki Aycan Hanım'ı İtalyancalarla sarstık. Size de biraz fazlaca Fransızca kökenli arka arkaya gelmiş. Bu da öyle bir şeydir. Fakat sözlükteki tanımlamayı kullandık. Halk ağzında biraz daha farklı şekilde kullanılabiliyor bu. Önce bir okuyayım. Yine gerekirse onu da paylaşacağım. Buyurun. Verilen bir işaretle yarışa başlama, çıkış anlamında bir kelime ama o sizin söylediğiniz İngilizce kökenli.
Start. Hı hı. İngilizce.
Bu halk ağzında zaman içerisinde yarış sırasında hızı arttırma anlamında kullanılıyor.
Depar.
Ama biliyor musunuz, sözlüğü açtığınızda o benim söylediğim ikinci anlam yok. Çıkış anlamı var. Bilmiyorum neden. Geçelim biz diğer Fransızca kökenliye.
Topluca ve gizlice yürütülen herhangi bir plan Alper Bey. Dolap, düzen, hile.
Harf alayım.
Topluca ve gizlice. Yani kuruyorlar bunu. Gelsin onu düşürelim içine diye kuruyorlar bunu.
Harf alayım.
Buyurun. Bana kurdunuz. Ne kurdunuz?
Kumpas.
Kumpas değil. Kumpas değil. Yani hepsi birden olduğu gibi bana kurdular. Ne kurdular? Alper Hocam. Vallahi kumpastan çok kullanılır.
Kumpastan başka bir şey gelmiyor.
Bu kumpastan daha çok kullanılır. Bana ne yaptılar? Ya ben suçlu değilim. Bana ne kurdular?
Komplo.
Komplo gayet güzel. Tamam. Biraz heyecanlandık. Azıcık terledik. <laughs> Yolumuza devam ediyoruz. Gayet kolay bir soruydu. Bambaşka anlamları da var. Bir de polis karakolu anlamında kullanılır efendim bu sözcük.
Harf alayım.
Bundan çok farklı anlamları da var. Bir de bu anlamda. Hani yönetim noktası. Emniyetin merkezi beş yüz puan.
Merkez.
Süreye bakalım. iki dakika otuz bir saniye. Yani beklenenden yarım dakika daha fazlası var elimizde. İşte bu soruyla birlikte de yarışmanın tam ortasında olacağız. O yüzden harf almak yerine soru biraz garip sorulduğu için efendim, şöyle biraz kendimize süre versek, düşünsek güzel olabilir.
Hı hı. Tamam.
Tarih bilginiz zaten sağlamdır sizin. Buyursunlar. İnsanlık tarihindeki en görkemli anıt mezar türü.
Piramit.
Beklemediler bile, tebrik ederim.